Selamünaleyküm değerli dostlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim armut köftürü yapıyorum. Kış armutlarının arasında yumuşayanlar var. Onları seçiyorum. Seçtiğim armutları tencerede bir litre su ekleyerek haşlayacağım. Ben beş dakika haşlıyorum arkadaşlar. Zaten armutlar da yumuşak olduğu için hemen haşlanır. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olun. Bildirim zilini açın videoların size gelmesi için. Dün de üzüm köftürü yaptım. Onu da paylaşacağım bir gün. Bugün armut köftürü yapıyorum. Haydi bismillah başlayalım. beş dakikada haşladığım armudumu kevgirde ezip süzüyorum. Bardakla sıcak sıcak kaynar kaynar bastıra bastıra kevgirden geçiriyorum. Diğer taraftan bir ölçü un, bir ölçüde nişasta koyuyorum. Ben on üç ölçüye iki ölçü un koydum. Bir ölçü nişasta, bir ölçü de un oldu. Lütfen detayları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izleyelim. Bir e, kase suyla açıyorum nişastayı. Ilık armut suyundan da ilave ederek çarpacağım çırpıcıyla. Eğer yoğunsa kıvamı bir kase daha ilave edelim. Tekrar çırpalım. Tencereye ilave ediyorum çırptığım hamurlu suyu. Nişastayla unu içine ilave ettim tencereyi. Hızlı hızlı karıştırıyorum ve ocağa alacağım. iki su bardağı pekmez ilave ediyorum.
Pekmezimizi karıştırdıktan sonra ben renk vermesi için iki kaşık da kakao ilave edeceğim. iki kaşık kakao attıktan sonra tencerenin dip kısmından dağıtmadan uçtan uçtan karıştıralım. Güzel aroma vermesi için iki kaşık da tarçın ekleyeceğim. Arkadaşlar video yetişmeyecek. Uzun sürecek kuruması köftürümün. Sonra kuruduktan sonra tekrar yeni video çekeceğim. Buradan duyurulur. Kaynadıktan otuz dakika sonra altını kapatıp çeşmede yıkadım. Tepsileri suyunu sızdırdım. Çok sulu olmayacaklar. Ters çevirsek yeter. Hemen kaynar kaynar tepsilere döküyorum ben köftürümü. Üzerine kırılmış ezilmiş cevizden ekliyorum. İsteyen Hindistan cevizi, susam, fındık, fıstık ne varsa evinizde üzerine ekleyebilirsiniz. İçine de atabilirsiniz. Ben dün üzüm köftürü yaptım. Onun içine attım cevizleri. Bana destek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.